Yemekler nokta T V için çekmiş olduğumuz mini kalp pasta tarifimizle karşınızdayız. Pastamızın keki için dört yumurtayı kabımıza kırıyoruz. İçine bir su bardağı şekeri ekliyoruz ve beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Karışımımıza bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. iki su bardağı unun içine üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve vanilyayı ilave ediyoruz ve eliyoruz. Tüm malzemelerimizi mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Kek hamurumuzu yağlamış olduğumuz fırın tepsimize alıyoruz. yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Kasemize bir su bardağı sütü, iki paket krem şantiye alıyoruz ve köpürene kadar çırpıyoruz. Köpüren krem şantimizi soğuması için dolabımıza kaldırıyoruz. Soğuyan kekimizden kalp kalıbı yardımıyla parçalar çıkarıyoruz. Tepsimize alıyoruz. Keklerimizin arasını bıçak yardımıyla kesiyoruz. İçerisine krem şanti koyuyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Bütün keklerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Hazırlamış olduğumuz kalp pastalarımızın üzerini krem şanti ile süslüyoruz. Kalp pastalarımızı dinlendirdikten sonra servis ediyoruz. Çektiğimiz videolar hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bizi Facebook sayfamızdan da takip edebilirsiniz.